Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü e, videomuzun konusu da yine Instagram'da bana bazı kardeşlerimizin e, sorduğu sorulara yönelik oldu. E, muhabbet kuşları kaç tane yumurtlar ve yumurtası kaç günde çıkar? E, evet, bu konuyla ilgili gerçekten yani mesela atıyorum işte bir ayın içinde on bin tane e, mesaj geliyorsa bunun en kötü şartlarda bin tanesi bu bununla ilgili oluyor arkadaşlar. Herkes artık cevap ver, cevap ver, cevap ver dedim ki en iyisi bunun bir videosunu yapalım. Hani izlenirse izlenir, sevilirse sevilir. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle Karadeniz Pet tarafındaki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten siparişler on numara gidiyor, çok güzel gidiyor. Var olun, sağ olun. Bizlere duyduğunuz güven ve destek, verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Bilmeyenler için w w w nokta karadenizpet nokta net bizim kanatlı hayvan alışveriş web sitemiz. Muhabbet kuşlarınız için birçok takviye, yem, ürün, yani temizlik malzemesi, her şeyi bulabileceğiniz bir site arkadaşlar. Şimdi, ee, şimdi size şöyle söyleyeyim. Muhabbet kuşları türüne göre, işte sizin beslemenize göre, ortama duyduğu güvene göre, anaçlığının kalitesine göre, erkeğinin sperm sayısına, erkeğin yaşına, dişinin yaşına, erkeğin sperm kalitesine, e, dişinin kalsiyum miktarına, çiftleşme sayılarına göre, e, tabii ki çiftleşme sayıları da dolaylı yönden e, ortama duydukları güven veya herhangi bir şeylerde değişebiliyor. Bunu söyleyeyim. Şimdi genel olarak baktığımızda dört ve yedi arasında yumurtlarlar arkadaşlar. Bu dediğim gibi yumurta sayısı takviye ile dedik. Biraz önce de dedik ki takviyeleri falan sitemizden alabilirsiniz. Web sitemize bekleriz arkadaşlar takviyelerimizi. E, bu takviyeleri siz satın aldıktan sonra WhatsApp'tan da biz e, destek veriyoruz. Zaten kutunun içinde telefon numaram geliyor. Oradan size destek vermeye devam ediyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi muhabbet kuşlarında bakım çok önemlidir. Temizlik çok önemlidir. İnce detaylar çok önemlidir. Mesela Hasan hocamızın kuşları vardı. Hasan hocamızın kuşları yumurtlamıyordu. Ee, şöyle söyleyeyim size. Mesela burası üretimhanesiydi. Burası da odasıydı. Hasan hocanın çalışma odasıydı. Kuşların camlarına film çekti ve muhabbet kuşları sırayla yumurtlamaya başladı. Neden? Çünkü orada Hasan hocayı veya işte eşini, çocuklarını gördüklerinde rahatsız oluyorlardı. Güvenmiyorlardı. Ama filmi bir çekti. Pat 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 yumurtalar geldi. Tabii ki bir de Karadeniz Pet takviyelerini kullandı. O da ayrı. <laughs> Yani ama şimdi kendi şeyime de düşeni söylemezsem olmaz. Yani siz ne kadar muhabbet kuşunuza bakarsanız, siz ne kadar muhabbet kuşunuza takviye verirseniz, siz ne kadar onların işte ilgilenirseniz, severseniz, e, o enerji oraya geçtiğinde gerçekten oluyor. Bakın ışık önemli, ısı önemli, e, havalandırma önemli. Çok ince detaylar var ve bunların çoğunu yaptığınızda muhabbet kuşlarınızın da çoğu yumurtluyor.
Bazen yapmadığınızda da yumurtlayabilir. Devamı gelmeyebilir, sağlıklı yavrular çıkmayabilir, yumurta sayısı az olabilir, yumurtalar boş olabilir. Ama bunların hepsini sağladığınızda başarı peşinden gelecektir arkadaşlar. Bunu e, size gerçekten hani garanti veriyorum. Emin olun. Şimdi arkadaşlar e, muhabbet kuşlarında e, yumurtlamadığında mesela şöyle söyleyeyim. Ortama alışmadığı için, ortamı sevmediği için, ortama güvenmediği için e, veya kuşunuzda kısırlık olabilir. Şimdi bunları nasıl aşacağız? Yine benim size defalarca söylediğim şekilde asacağız. Aşacağız. Ee, tanımadığınız kişilerden, güvenmediğiniz kişilerden anaç almayıp yavru alıp kendiniz büyüttüğünüzde ne olacak? O ortamda büyüyecek, o ortama alışacak. Başkasının e, size kötü kuş satma ihtimali kalmayacak. Çünkü yavru almışsınız. Siz en başından beri ona beslemeye ve takviye vermeye devam edeceksiniz. Yani o yüzden en mantıklısı yavru almak. He, sizi de anlıyorum. Ee, ben de yaptım. Yani ben de o hataya düştüm. Ee, güvenmediğimiz, tanımadığımız kişilerden aldık. Mesela dolandırıldık adlı videomuzu açın izleyin. Ee, komedi. Ben de dolandırıldım. Yani çoğu kişi dolandırılmıştır. Ee, hiç kimse size altın yumurtlayan tavuğunu satmaz. He, satar, pahalı satar. Ondan sonra kimse bir de ucuz etin yahnisi yenmez. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Mesela benim Lacewing çiftim var değil mi? Ben bu Lacewing çifti eğer ki yedi yüz elli T L'ye, bin T L'ye, bin beş yüz T L'ye, iki bin T L'ye satıyorsam o işte bir yamukluk vardır. Yavru yumurta garanti diyorsam parantez içinde. Çünkü niye? Lacewing'in yavrusu ne kadar? En ölüsü yedi yüz lira. Doğru mu? yedi yüz elli, sekiz yüz, sekiz yüz elli. Şimdi benim onu sattığım adam en kötü şartlarda dört yavru aldı. yedi yüzden sattı. Ne yaptı? iki bin sekiz yüz lira yaptı. Niye satayım? Neden satayım? Siz olsanız satar mısınız? Satmazsınız. He, adam diyor ki lan bir buçuk lira Lacewing çift yavru yumurta garantiymiş. Bir alıyor, patlıyor. Ondan sonra hemen yazıyor. Utku abi bana böyle yaptılar. Utku abi bana şöyle yaptılar. Halbuki Utku abin veya kardeşin sana defalarca dedi. Yavru al, anaç alma, ucuz etin yahnisi yenmez. Güvenilir kişilerden satın al. Sana bunu ben de dedim, başkaları da demiştir eminim ki. Yani akıl mantık alıyor mu? Şimdi şöyle düşünün, bu iş ne biliyor musun? Bir fırıncının fırınını satmasına benzer. Ya fırıncı kâr etse, o fırın işlese, o fırını niye satsın sana? Adam neyle ekmek pişirecek? Anlatabildim mi? Adam neyle ekmek pişirecek? Yani e, bunu bu şekilde düşünmek lazım. Güveneceksin, tamam mı? Ha, diyeceksin ki şöyle. E, Evet, bu adamdan alabilirim, tanıdık veya işte referansları var. Bak başkası almış. Anlatabildim mi? Yani bunlara bir bakın, araştırın. Yani şöyle söyleyeyim size, siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Elinizde bin lira bütçe var. Elinizdeki bin lira bütçeyle beş takım alayım diyorsunuz. iki yüz liradan yerli alacaksın. Bak iki yüz liradan çift almaya kalkışıyorsun. Yerlinin şu anda en kötü yavrusu ne kadar? Satılmıyor olabilir. Şu anda piyasada durgunluk olabilir. elli lira. İthal dahi yetmiş lira ama biz elliden hesaplayalım. Yerli sana beş yavru verdi. Ne yaptı? iki yüz elli lira. Adam sana niye satsın? Niye, neden iki yüz liradan satsın? Siz ne yapıyorsunuz? iki yüz liradan beş takım alıyorsunuz. O beş takımın en fazla biri çalışıyor. bin lira verdiniz. Doğru mu? Ne yaptı? Siz sadece iki yüz lirasını amorti ettiniz. Ama adam akıllı güvenilir bir kişiden dört yüz dört yüz elli liraya iki çift aldınız. İkisi de yavruladı, yumurtladı. on tane yavru aldınız. Ne yaptınız? bin liranın beş yüzünü amorti ettiniz. Anlatabildim mi? İnsanların anlamadığı nokta burası. Ne kadar çok kuş o kadar ekmek değil. Ne kadar iyi kuş o kadar ekmek. Bu işte. Ticaret için bakanlara söylüyorum. En fazla yanlış yapılan olay bu. Ondan sonra kuşları getirdin. E, kuşlara takviye yok, mama yok, sebze yok, meyve yok, kalsiyum yok, E vitamini yok, B vitamini yok, D vitamini yok, e, dalları yok. E, ben üretim yapacağım. Ben salak mıyım? Veya izlediğiniz adamlar salak mı? Neden ben sadece yem, suyu verip şurada rahat rahat oturmuyorum? Temizlik yok, bir de o da var. Neden? Ben neden gece birde ikide çıkıyorum buradan da sen yarım saatte işini bitiriyorsun? Anlatabildim mi? Bakın ee, arkadaşlar, kolay para hiçbir yerde yok. Yani e, ticaret için konuşuyorum. Bakın ticaret yapanlar için. Bu işi para kazanacağım diye yapanlar için. Hiçbir zaman ama hiçbir zaman size hiç kimse, hiç kimse altın yumurtlayan tavuğunu satmaz. Bakın satmaz. Adam yani artık akraba akrabayı ee, kandırıyor. Anlatabildim mi? Lütfen bakın yapmayın. Ha bir de şöyle pahalı diye de kuş iyi olacak diye bir şey yok. Yine isim yapmış insanlardan alın. Bakın ben yine şöyle söyleyeyim size, ben yavru alırken dahi isim yapmış veya kendi müşterilerimden, kendi güvendiğim insanlardan almaya çalışıyorum. Cennet papağanına gittim, kendi müşterimden aldım. Korpus papağanına gittim, kendi arkadaşımdan aldım. YouTube'cu bir arkadaşımdan aldım. Şovlara gittim, Sefa'dan aldım. Anlatabildim mi? Yani lütfen birazcık e, Benim dediklerime e, kulak asmıyorsanız cebinizi düşünün. Bak daha demin hesap yaptık. beş takım alanla iki takım alan adamın arasındaki farkı aldık. beş takımın eğer ki adam takviye veriyorsa, yem veriyorsa, mama veriyorsa bu masrafları da düşün. beş takım kuşla iki takım kuşun arasında yediği, içtiği fark var. Lütfen bunlara dikkat edelim. Muhabbet kuşunun yumurtasının da kaç günde çıktığını anlatalım. Ondan sonra yavaş yavaş ben sizlere veda edeyim. Ee, muhabbet kuşlarının yumurtası on sekiz ila yirmi iki gün arasında çıkar. Ee, buna tabii ki üretim yaptığınız muhabbet kuşunuzu çiftleştirdiğiniz noktada ısı, hava, nem, dişinin yumurtaya yatmaya başlama süresi. Çünkü bazı muhabbet kuşu ilk yumurtadan itibaren yatmaya başlar. Bazı muhabbet kuşları da gider tüm yumurtalarını yapar yatmaya başlar. Bazısı gider ikiden sonra yatar. Belli olmaz bu. Anlatabildim mi? İnşallah güzel bir video olmuştur. Yani her şeyi açıkladığımı düşünüyorum. Yani üstüne basa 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 anlattığımı düşünüyorum. Ee, İnşallah yararlı ve güzel bir video olmuştur. Sevmişsinizdir. Ee, bugünlük videomuz bu kadar olsun. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve w w w nokta karadenizpet nokta net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize de hepinizi bekliyorum. Verdiğiniz desteklerden, attığınız yorumlardan, like'lardan beni e, çevrenize, e, tam çevresine beni öneren bir sürü insan var. Mesajlar geliyor. Şuradan aldım numaranı. İşte şuradan bana söylediler. Hepiniz var olun, sağ olun. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bay bay.